Merhabalar. Bugün e, insanlardan ilk buluşmada soğutan hareket nedir diye soracağız. Bence bu güzel bir video olacak. Hatta, hayır, hayır. Hatta en çok beğendiğim sorulardan biri bu. Yani <laughs> bakalım nasıl cevaplar gelecek. Hadi videoya geçelim. İlk buluşmada soğutan hareket nedir?
Ee, hesap kitlenmesi diyebilirim.
Yani bir kız size hesap kitlememeli.
Yok hayır, benim ona kitlemem onu bozabilir ya da e, şöyle diyeyim. E, çok telefonla oynanması bence soğutan hareketlerden bir tanesi. Ama
İlk buluşmada engel yer yani.
Engelleyemez de şey olur. Instagram kullanıcısı. <laughs> Sakın videoyu çekin.
İlk buluşmada soğutan hareket nedir?
Öpmesi falan ya, öpmeye kalkması. Çok, çok böyle yakın, samimi davranması. Ya birazcık daha böyle mesafeli olması daha iyi. Ya da böyle eski şeylerini anlatmaması.
Eski ilişkilerini.
Aynen öyle.
Ee, ilk buluşmada soğutan hareket nedir?
Eve geçelim, film izleriz.
Bence ters davranılması karşıdaki kişiye.
Soğuk davranması.
Evet.
İlk buluşmada soğutan hareket nedir?
Ee, eski sevgilisinden bahsetmesi.
Sadece o mu?
Evet.
Telefonla çok ilgilenmek. Kısa cevaplar.
Eski de yaşanan bazı olaylar, sevgili olarak özellikle eski sevgili konusunda olduğu zaman direkt masayı takmak en doğru.
Eski sevgilisini anlatması yani.
Aynen, kesinlikle. Hiç bana
Ee, ilk buluşmada soğutan hareket nedir?
İlk buluşmada soğutan hareket eski sevgilisini anlatması.
Ee, o mu sadece?
Evet, şu an aklıma o geliyor.
Ee, sormadan aşırı temas.
Yani izin alması gerekir her şeyden önce.
Aynen.
Ee, ilk buluşmada soğutan hareket nedir peki?
Mesela bir insanın çok konuşması.
Çok konuşkanları sevmiyorsunuz.
Ya konuşkan değil de hani e, mesafeli gitmek daha iyi yani. Mesafe adım adım yavaş yavaş. Birbirimizi hani daha iyi tanımamız için. Öyle.
İlk buluşmada
soğutan hareket.
Yapmacık olması olabilir. Ee, aklıma gelmiyor şu anda.
İlk buluşmada soğutan hareket nedir sizce?
Küfür konuşması, küfürle konuşması mesela, edepsiz olması.
İlk buluşmada soğutan hareket nedir?
İlk buluşmada soğutan hareket.
Kanka sence ne?
Ya küfür etmesi, bir de şey.
Sen sanki hiç etmiyorsun.
Ben etmiyorum. Bir de fazla hani yakın olmuyor ya. O.
Çok samimi davranması mı?
Evet.
Lavaboya gidiyorum deyip geldim. Evet. <laughs> Evet, yaşadım bunu.
Ve videomuz bitti. Söylediğim gibi güzel bir video oldu bence. Size bence beğenirsiniz yani, beğenin bir zahmet. <laughs> O kadar uğraştık. Ee, yorum atın, like atın.
De beğenin, abone olun. Ha, be- like atmakla beğenmek aynı şey. <gasps> Beğenin, abone olun, yorum atın. Karıştırdım birden. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz.